Herkese günaydın ve esenlikler arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Güneşten hiçbir şey göremiyorum. Umarım siz beni görebiliyorsunuzdur. Az önce Mina'yı kreşe bıraktım ve kendime kahve alıp eve geçeceğim. Neden? Bugün spora gitmiyorum. Bugün video günüm arkadaşlar. Pazartesi günü normalde video çekiyordum izin günümde. Ama o gün bir arkadaşımla buluştum. O yüzden video işi yalan oldu. Sonra salı, çarşamba günü spora gittim. Bugün perşembe. Bugün kas ağrılarım çok yoğun. Çünkü 10 gün boyunca gitmemiştim. Allah, bu ne sıcak böyle. <laughs> Ay, nefes alamıyorum bir saniye. Birden çok hızlı konuşunca nefesim kesildi. Neyse, o yüzden dedim ki bugün evde olayım. Hem vlog çekerim, hem yeni kanala video çekerim falan. Fiş mekan. Ah, birden aşırı sıcak olmadı mı ya? Allah Allah. Pazartesi günden itibaren havalar 20 derece düşecekmiş. Ya mişmiş öyle dedi patronum. <laughs> Bilirkişi raporu. <laughs> Ya <laughs> gülmekten konuşamıyorum vallahi ya Rabbim ya. Neyse işte o yüzden böyle bir hazırlıklı bekliyorum bakalım. Düşecek mi düşmeyecek mi? Onu da o zaman göreceğiz. Allah'ım çok şükür gölge. Ağaçların ne kadar işe yaradığını bu gibi durumlarda anlıyoruz. Buralara iyice sonbahar geldi. <laughs> O yüzden böyle insan hem seviniyor hem de zamanın bu kadar hızlı geçmesine biraz üzülüyor. Size şey göstereceğim, ceketimi. Kayınvalideme kavga ettiğimiz bu ceket var ya, aslında kavga değil de bu. Neyse, bunu kayınvalidem almış bana. Onun ceketi vardı ya fuşya rengi, o kırmızı olduğunu iddia ediyordu. Ben de onun fuşya olduğunu iddia ediyordum. Problem ceket ve fuşya onun rengi. Hiçbir güç bana onun kırmızı olduğunu inandıramaz arkadaşlar. <laughs> Yani biz bir kırmızı bayrak ülkesi olarak onun hiç kimse bana kırmızı olduğunu inandıramaz. Bu ayrı bir konu tabii ki. Neyse işte ben şey demiştim, işte nasıl filan diye sordu bana. Almış daha hiç giymemiş yani. Hani ben beğenmezsem geri gönderecek. Dedim çok güzel duruyor. Gerçekten güzel duruyordu bu arada. Üstünde renk filan da yakışmıştı. Dedim çok güzel duruyor. Giy bence yani, hep koyu renk giyiyorsun, siyah giyiyorsun, lacivert giyiyorsun. Bence biraz da renkli şeyler giy dedim. Bu renkte yakıştı. Ben öyle deyince giymeye başladı. Ben güzelmiş dedim diye. Ve aynı gün benim bedenime uygun olan siyahından sipariş etmiş. Ve kameramın şarjı bitiyor. Neyse işte benim de oldu bir tane aynı ceketten. İkizler gibi gezeceğiz artık. <laughs> Neyse şarjım bittiyse şeyin şarjı bitti canım. Telefonda yok <laughs> sonuçta.
Öyle işte. Şimdi kendime kahve alacağım. Başım çok ağrıyor. Elim yüzüm de şiş. Ama bugünü olabildiğince enerjik geçirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Hem de her şeyi. Desem de inanmayın. <laughs> Her an her şey olabilir arkadaşlar. Yani ben desem de siz bana çok da inanmayın bu konuda. Kahvemi aldım. Yürüye yürüye, yürüyüş yapa yapa eve gideceğim. Allah'ım gözlerim kurbağa gözü gibi olmuş ya. Nasıl şişmiş. Dün gece çok geç uyudum arkadaşlar. Neden? Bir sorsanıza neden diye. Eczane açık mı? Eczaneye gitmem lazım da. Durun, eczaneden sonra anlatacağım. Şimdi devam ediyorum. Eczaneden kas ağrısı için ilaç aldım. Dediğim gibi spor salonuna 10-15 gündür at Gizem, uydur Gizem. <laughs> 10 gündür gitmiyordum. Ve o yüzden de kaslarım doğal olarak ilk antrenmanda hamladı. Ama bana inanılmaz baş ağrısı yapıyor. Özellikle de sırt kaslarımın olduğu yer. Neden? Çünkü bende boyun düzleşmesi var arkadaşlar. Neyse, kahvemi aldım. <laughs> Dün niye geç uyudum? Hay Day diye bir oyun var. Çiftlik oyun. Hiç yalan söylemeyeceğim size, bakın o kadar da dürüstüm. Akşama kadar tarla tapan biçtim. Hayvanlarımı besledim. Siparişler <laughs> tamamladım. Ve bir baktım saat gece 4 olmuş dedim. Eyvah, eyvah. Neyse işte o yüzden böyle kafamda şey, <laughs> elim yüzümde şiş. İnşallah düzelecek. Eve gidince şöyle bir yüzüme buz muz bir şeyler koyarım. İner şişliğim. Bir de kahveyi içince kendime gelirim diye düşünüyorum. Öyle yani arkadaşlar. Başka şey yok. Bir sebebi yok. Hasta hasta değilim de işte böyle. Özlemişim böyle yollarda video çekmeyi. Eskiden böyle çok gezerdim. <laughs> Telefonumda yer olsa kamerayla video çekmem belki. <laughs> Ama onu da bilgisayara aktarmak aşırı zor oluyor. Ay, ay, hayat işte görüyorsunuz böyle bazen. Size biraz da bizim mahalleyi göstereyim. Sonra müzik dinleye dinleye eve gideceğim. Böyle şuraya şemsiye yapmışlar. Altında gölge yok. Gölgesi ta burada. Bizim mahallede de sık sık konser oluyor. Sanki mahalle dediğimde bizim yaşadığımız şehirde <laughs> sık sık konser oluyor. Sabah sabah benim bu keyif, bu gülüşmeler, bu kıkırdaşmalar. Hayret bir şey yani. Hangi dağda kurt öldü de Gizem sabahın köründe böyle neşeli. Çok güzel görünmüyor mu? Ay ben böyle var ya ağaç delisiyim. Peyzaj delisiyim. Peyzaj çok severim. Yaşadığım şehirde ağaç bol olsun <laughs> isterim. Sanki bana göre şekilleniyor ama güzel olmuyor mu arkadaşlar? İnsan bir kafasını kaldırıyor, bir bakıyor. Elektrik telleri ve ağaçlar. <laughs> Yeniden selamlar arkadaşlar. Kameramın bataryasının teki şarjdaydı zaten. Şarjının olmayacağını tahmin ediyordum. Yedek bataryam var ama bazen ikisinin de şarjı <laughs> olmuyor ve o bugün o günlerden biri. Neyse, gelir gelmez onu şarja taktım, duş aldım ve şimdi karşınızdayım. Bugün iki tane video çekeceğim. İşte birbirinden güzel ama konuların çalınmaması amacıyla şu anda burada söylemeyeceğim arkadaşlar onları. Çünkü bazen görüyorum videolarımın konuları çalınıyor. Ben burada o videoyu yayınlamadan önce söylediğimde. O yüzden bunu önlemek amaçlı böyle bir şey. Bu arada saçıma böyle bir bakım yağı sürüyorum arkadaşlar. Ya aslında bu yağ da değil, serum ama çok güzel. Yani Kore'de en çok sevilen ürünlerden bir tanesi. Zaten yarısına geldim ama ben bunun içine biraz da gliserin ekledim. Ve öyle daha güzel olduğunu hissediyorum, bilmiyorum. ChatGPT ekle diyordu. <laughs> Benim ChatGPT'ye olan güvenim peki. Daha geçen gün şey diyordum işte, tarihi bilgilerde yanlışlık yapıyor diye. Ama gerçekten öyle, tarihi bilgilerde bazen yalan söylüyor. Ama böyle şeyleri bazen soruyorum. Şimdi saç bakım şeyimi anlatacağım size arkadaşlar. Konuyla alakasız ama yeni ürünler aldım. Şöyle bir biberiye yağı aldım. Bir de Derma Roller aldım arkadaşlar. Bunu birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Şöyle bir şey. Ucu iğneli, tamam mı? Bunu böyle saçımızın dibine dibine sürüp daha sonra yağ bakımları falan yapacağız. Bir de biberiye suyu aldım. O henüz gelmedi, o kargoda. Şimdi diyeceksiniz ki biberiye suyu saç beyazlatıyor. Duydum ama araştırdım. Yani biberiye suyunun saç beyazlatma gibi bir şey yokmuş. Aksine saçı besliyormuş ve beyazlamasını önleyen bir şeymiş. Ama araştırmalarıma göre şöyle bir şey de var. Yeni çıkan saçlar yeni köklerden çıktığı için, o kökler uzun zamandır uyuduğu için ve oradan saç çıkmadığı için sizin yaşınıza göre zaten çıkması gereken beyazların onunla birlikte çıktığını da söylüyor bir grup insan. Benim araştırmalarıma göre böyle. Ama mantıken şöyle düşünüyorum ben arkadaşlar. Saçımızın hiç olmamasına, mesela bakın benim tepem o kadar açılmaya başladı ki. Ve bizim ailede gerçekten benim saçlarım çok gürdü. Benim annemin saçları da çok gürdü. Ve böyle saçımı bağladığım zaman lastik ikinciye dönmezdi. Benim saçım o kadar gürdü. İnanabiliyor musunuz? Yani siz beni hep bu kadar saçla gördünüz ama ben evlendiğim zaman bile bunun 3 katı saçım vardı ve bundan 8 yıl önce. Ve doğum yaptıktan sonra birdenbire saçlarım inanılmaz döküldü. Ve zaten son bir yıldır boyadığımdan itibaren saçlarım daha da döküldü. Bu yüzden bu kaderi yaşamak istemiyorum ve saçımın çıkacağına <laughs> inanıyorum. Çünkü kaşlarım çıkıyor. Ondan sonra işte bıyıklarım çıkıyor.
Sıkıntı yok, tamam mı, kıl köklerinde. Sadece saçlarımda sıkıntı var. Ve o yüzden bunu geriye çevirmek istiyorum. Beyaz çıksa bile sonuç olarak boyatma gibi bir imkanımız var. Artık açma boyama yapmayacağım tabii ki. Böyle sadece aralarına belki renk attırarak, balyaj yaptırarak o şekilde gitmek istiyorum ama full saçımı yıpratacak şeyler artık yapmayacağım. Akıllandım arkadaşlar. Aklım başıma geldi. <laughs> Ama öyle yani. Onu söylemek istedim. Yani beyaz çıksa bile benim için sorun değil. Benim önceliğim şu anda saçlarımın çıkması. Kel kalmamak. Çünkü ben daha 30'unda biriyim ve umuyorum ki önümde uzun yıllar vardır ve bu yıllar boyunca bir kadının saçlarının olmaması çok zor bir şey. Kendi annemden biliyorum. Annem ne denediyse, tabii bu biberiye yağlarını falan denemedi ama ilaçlar vesaire, işte şu, şu saç çıkarıyormuş, bu saç çıkarıyormuş diye bir sürü formül denedi. Hatta saçını kazıttı bile. Hani bebeklerin saçını kazıtırız da yeniden çıkar ve daha gür, daha güzel çıksın diye onu bile denedi, olmadı. O yüzden ben henüz daha gençken, henüz hücrelerim daha yeniyken bunu denemek istiyorum. Beyaz çıkarsa da çıksın. İnanın kel kalmaktan iyidir. Neyse. Şimdi şeyi hazırlayacağım. Birinci videomun konusu hazır zaten. Onun üzerinden çok detaylı geçtim. Şimdi ikincisininkini hazırlıyorum. İkincisi zaten hakim olduğum bir konu. Bir yandan makyajımı, saçımı falan yaparken bir yandan da o konuya hazırlanacağım. Her zamanki gibi. Her videomda iki video çekiyoruz, farkında mısın? <laughs> Neyse, bugün iki video çekeceğim ki 2 hafta boyunca rahat edeyim. Neyse, sizin merak ettiğiniz böyle ilginç konular varsa yazabilirsiniz bu arada. Konu çok ama siz sever misiniz, sevmez misiniz, ilginiz var mı yok mu bilmiyorum. O yüzden de böyle soruyorum. Saçlarımı yağladım, mağladım. Bir de böyle protein şeyim var. Bunu benim o gittiğim kuaförden vermişlerdi. Böyle saçınız ıslakken sürüyorsunuz arkadaşlar. Bu saç proteini saçınızda kalıyor, tamam mı? Şekillendirirken falan hem iyi oluyor hem de nemini falan çok kaybetmiyor saç. Yani bunu kullandığım zaman saçlarım bayağı yumuşak ve güzel görünüyor. Bugün çok farklı bir saç modeli yapacağım. Böyle şey gibi, krepe gibi yapıyorlar ya, ondan yapacağım. Hazırım. Neyse. Birazdan görüşürüz. Hazırlığım bitsin. Video için makyajım, saçım ve kombinim böyle. Şu anda ışık böyle olduğu için yüzüm çok böyle makyaj makyaj görünüyor olabilir ama karşıma o ışığı koyduğum zaman, arka planı da değiştirdiğim zaman çok az görünüyor makyajım. Bugün böyle yaptım. Saçımı da böyle topladım. Bence gayet güzel konumuz için. İkinci konu için de beyaz bir elbise giyeceğim ve saçlarıma farklı aksesuarlar takacağım. Ve böylece sanki iki farklı günde <laughs> yapılmış gibi olacak. Ama ilk önce kahvaltı yapmam gerekiyor. Aç karnına başımı toplayamam. Başım hala ağrıyor çünkü.
Evet, hazırım. Az kaldı, başlıyorum videoya. Evet arkadaşlar, yine hazır <laughs> kameranın karşısındayım. Demiştim size bak, az önce ile şimdinin arasında ne kadar fark var. Görüyorsunuz değil mi? Mikrofonumu hazırlıyorum. Ve videoyu çekmeye başlıyoruz. Allah, çok heyecanlandım yine. Sanki böyle hayatımda ilk kez YouTuber'lık yapıyorum. İlk kez böyle bir şey yapıyormuşum gibi. Ve heyecanlanıyorum. Heyecanlanacak ne varsa sanki kötü olan kısımları editte atacağım sonuçta. <laughs> Ama o kadar heyecanlanıyorum ki özellikle bu yeni kanala video çekerken böyle nefesim falan böyle şey oluyor. Saçlarımı da şöyle öne atsam. Bu bluzu da aldığımdan sonra sadece bu ikinci <laughs> giyişim. Ay, bana şans dileyin arkadaşlar. Bol bol dua edin, bu videom güzel olsun. Bundan sonraki de başarılı olsun. Ben de başarılı olayım. Siz de hayatınızda ne istiyorsanız, ne yapıyorsanız o konuda başarılı olun. Hep birlikte başarılı olalım artık lütfen. Allah'ım lütfen dua ediyoruz. Amin. Hadi başlıyorum arkadaşlar. Bitince tekrar görüşürüz. Ara vereceğim biraz. Sonra ikinci videoya başlayacağım. O arada da birinci video hakkında biraz sohbet ederiz. Tabii benim başım beynim <laughs> ağrımazsa. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım et. Arkadaşlar ilk video bitti. Ay sırtım ağrıdı. Şimdi saçımın şeklini değiştireceğim. Kıyafetimi değiştireceğim. İkinci video için hazırlanacağım. Saat kaç biliyor musunuz? 1:44. Ve kalkıp işe gideceğim. Gerçekten sinirlendim ayol. <laughs> Sanki sinirlensem ne ya? Şuradan beyaz elbiseyi çıkartıyorum. Ay çıkaramıyorum. Bir dakika bekleyin. İlk video bitti. Şimdi ikincisi için saçıma böyle aksesuar takmak istiyorum da. Şimdi kollarımı kaldıramadım. Saçımı şöyle yapsam. Şöyle şu tarz bağlayıp ucuna taksam nasıl olur diye bir düşünmedim de değil, biliyor musunuz? Benim saçım da zor duruyor. Yani bunun aslında bağlama şeyi olması lazım. Nasıl biliyor musunuz? Şöyle bir tokası olması lazım bunun. Saçı da öyle bağlamak lazım. Ama ve lakin ki ne? Bunun öyle tokası yok. Görünmüyor değil mi?
Şöyle. Aa, ne kadar tatlı durdu. Bir tane daha var. Şunu da şuraya şöyle taksam. Çok güzel. Keşke saçlarım uzun olsaydı. Örerdim. Aslında yine örebilirim de. Öyle değil de bunu ucuna düğüm yapsak sanki olacak gibi. Çok güzel toka çünkü. Böyle arkası, böyle önü. Şu şekil bağlamaya çalışacağım. Böyle önde durması gerek. Saçta öyle güzel duruyor ki çok seviyorum ama sanırım ikinci videoyu çekebilmek için bugün vaktim olmayacak. Şimdi bunu taktım ya. Bir de diyorum ki aynısını şuraya takayım mı? Aa, çok güzel olur. Önü arkası. Durun bir halledeceğim şimdi. Allah'ın izniyle. Biraz daha mı geri? Bu daha güzel durdu şuradaki. Şu geride durdu. Bunu düzeltmek gerekiyor. Bakın buraya bu tokayı taktım. Şimdi öbür tarafına da <laughs> takacağım. Çok tatlı duruyor. Şimdi saçımı böyle bu önü şöyle çevir. Şöyle bir daha çevir. Şöyle. Şöyle. Bakalım. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Acayip güzel oldu. Kafeye geldim. Çalışıyorum arkadaşlar ama kameramı getirmedim. Bugün burada video çekmek istemiyorum ama sadece işe geldiğimi bilin diye ve kahve yaptığımı görün diye. Çok güzel kahve. Böyle şey yapıyorum. Bakın bunlar minik. Mini mini. Bunlar da büyük. Bu kahve kendim için yaptığım kahve ve kitabımı okumaya devam edeceğim. Şu anda buradayım. Kitap çok güzel gidiyor. Bir de bölümleri kısa kısa. Yani bir bölümde artık iflahınız böyle şey olmuyor. O yüzden rahat okunuyor. Şimdi hazır müşteri yokken biraz oturup okuyayım, kahvemi de içeyim. Mina'yı da aldım, eve geldim ama şimdi Mina şey yapmak istiyormuş. İp zıplamak, ip hoplamak mı? Neyse artık onu yapmak istiyormuş. Oraya gideceğiz. Daha yemek yemedik. Bugün köfte patates yapacağım. Bari köfteleri çıkartayım. Akşam akşam parka çıktık. Bakalım Mina nasıl ip atlayacak. Görelim birkaç tane atlıyormuş. <laughs> Oo! Oo! Aferin sana, ne güzel atlıyorsun.
7개는 할 수 있지.
Hadi bir daha.
다리가 아파서 제대로 될 수는 없어.
<gasps> Vay!
했는데도 안
Bravo. Tebrikler. Hadi bir daha. Hadi. <gasps> 6 tane. 6.
혹시 여덟? 여덟?
Yasat.
여섯? 에이, 이거 말고 이거.
Kaç tane atladığını sen bilmiyor musun Mina? <laughs>
아.
Bir daha, bir daha olsun. 1, 2, 3, 4, 5. Aa. Tada, yeniden eve geldik ve bugün akşam yemeğine köfte patates yapıyorum arkadaşlar. Mina hayatında ilk kez köfte patates yiyecek. Ev yapımı, anne patatesi, anne köftesi. Çünkü ben genelde Mina'ya daha çok Kore yemekleri yediriyorum. Kreşte vesaire zorlanmasın diye. Çünkü Mina zaten sebze falan çok seven bir çocuk değil. Bir de kreşte çıkanları yiyemezse gün boyu aç kalacağı için genelde Kore yemekleri yediriyorum. Ama bugün nedense böyle evde dolaba yaptığım köfteler geldi aklıma. Dedim ki ben bu akşam en iyisi şöyle biber, patates, köfte kızartması yapayım. Aslında üzerine domates sos döksek çok güzel olur. Siz de aynısını aklınızdan geçirdiniz. Fark etmedim sanmayın. Ama Mina onu yemez muhtemelen. O ketçap mayonezi seviyor. Bir bakalım bakalım. Gerçi Kore'nin patatesleri çok kızartmaya müsait patatesler değil ama ben yine de elimden geleni yapacağım. Bakın size göstereyim. Çok güzel kızarıyorlar. Dırırın dırırın dın dın dın. Patates, patates, köfte, patates. Akşam yemeğini yedik, içtik. Bulaşıkları kaldırdım. Böyle her tarafı yağ olduğu için her tarafı fısfıslayacağım. Kendime iş çıkardım durduk yere. Fark ettiniz mi? Şu an fark ettim ben de. Duvarlara kadar sıçradı. Bu çok güçlü bir temizlik malzemesi arkadaşlar. Bunu sıkıyorsunuz. Hiç ovalamanıza falan gerek kalmıyor. Sıktıktan sonra biraz bekleyip sildiğinizde her şeyi söküyor ve çıkarıyor. Şöyle. Bakın buraları, her yeri böyle fışfışladım.
Çok zor. İşten geldim. Hiç oturmadım bakın. Hiç oturmadım. Direkt işin gücün yemek vaktiydi, oydu buydu. Ocağın üstündekileri filan da şeye attım, makineye attım. Onlar da yıkansın çıksın artık. Şimdi buraları güzelce köpürtüyoruz arkadaşlar. Güzelce köpürtüyoruz. Mina bugün de çamaşır katlıyor. Annesine yardım ediyor. <laughs> Çok güzel katlıyorsun. Aferin sana. 6'yı 20 geçe işten çıktım. Şu an saat kaç biliyor musunuz? 8.30 ve ben hala oturmamıştım. Daha şu an oturdum. Şu an. Çok yorgunum. Dizlerim falan ağrıdı. Bacaklarım zaten komple ağrıyor. Onu söylemiyorum bile. Çok yorgunum. Ve işim hala bitmedi. Ama söyleyecek kelimelerim bitti sanırım. Artık kafam çalışmıyor çünkü. Biraz şöyle duracağım, dümdüz duracağım. Sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Bugün çektiğim videonun altına seslerini döşeyeceğim. Onu aradan çıkartırsam edit yapmak çok kolay oluyor arkadaşlar. Yani o ses ayarlama bölümünü hallettim mi geri kalanı sadece edit ve kafama göre edit yapacağım. Makyajımı sildim. Artık uyku vaktimiz geldi yavaş yavaş. Mina da şeyden korktu. Bizim makineden. Bulaşık makinesi kapağını kendi kendine açıyor. İçindekiler kurusun diye. O da açmadan önce söylüyor. Kapağı açıyorum, sıcak olabilir, dikkat edin diye. Yine onu dedi. Allah'ım Mina korktu. Her şeyden korkuyor. Yüksek sesten de rahatsız oluyor zaten. Ben de yüzüme nemlendiricimi sürüyorum. Bura niye ağrıyor? Tam burası. Allah Allah. Gelin Mina'ya bakalım. Hala ağlıyor mu diye. Mina çika yapıyor, çika. Kız ne çabuk bitti. Diş fırçalaman. 3 saniyede dişini fırçalamış. Hayret bir şeysin Mina. Bak. Arkadaşlar Mina'yı size bırakıyorum. Göz kulak olun. 이빨도 으 하면서. 그렇지. Irkçı spa. 3 saniye içinde diş fırçalıyor.
Göster dişlerini. <laughs> Oldu bence. <laughs>
좀만 더.
Mina artık uyumak istiyormuş. Onu uyutacağım şimdi. Sonra da ben bilgisayarla uğraşmadım. Onu yapsam mı? Yapayım ya, çıksın aradan otururken. Onu halledeyim. Şimdi su içeceğim. Bir bardak. Sonra gün bitiyor işte ya. Bugün de böyle geçti gençler. Bu videoyu ne zaman editlerim, ne zaman yüklerim bilmiyorum. Aslında bugün yüklesem güzel olurdu da geç oldu artık. Arkadaşlar, bilin bakalım kim hiçbir şey yapmadı. <laughs> Tabii ki de ben. Hiçbir şey yapmadım. Hay Day çiftliğimi biçtim. Tarla tapana baktım. Bir oyuna taktım mı kafayı aşırı takıyorum. Bu ara PlayStation'ın şeyini bekliyorum. Yeni bir oyun çıkmış. Onu almayı bekliyorum. O zamana kadar tabletten Hay Day çiftliğimi biçeceğim. Neyse, bugün buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.